Arkadaşlar, Acemi Arıcı'dan herkese merhaba. Bölmemek için direndiğim güçlü kolonim 3 katlıydı biliyorsunuz. Maalesef memeleri bozmama rağmen bölme yapmamak için uğraştım. Biliyorsunuz geçen hafta yayınladığım en sonki videoda başarısız oldum. Maalesef arı azaldı ve böldüm. Gözümün önünde ana arı çıkmıştı. Bölmüştüm bir koloni, bir kovan şuraya. Fakat onun da ana arısını öldürmüşler. O bölmeyi tekrar buna kattım. Sıkılaştırdım. 2 kata indirdim. Şimdi buna ana arı verdim. 2 gün önce arkadaşlar. Bunun da ana arısı gitmiş. Herhalde oğula gitti arı. Şimdi ana arıyı vereli 2 gün oldu. Bunun kontrolünü yapacağım. İnşallah kabul etmişlerdir. Güçlü bir koloni. Ümidim inşallah kesmemişlerdir. Şimdi bakacağım. Alt kata direkt hiç kurcalamadan kafesten çıkıp çıkmadığına. İnşallah bir aksilik olmamıştır. Maalesef çok inatlaştım şeyle, arılarla. Bölme yapmamak için dediğim gibi boğuştum boğuştum ama kaybettim. Bu kadar tecrübe boşaymış arkadaşların söylediklerini hiç dikkate almadım. Literatürün söylediklerini. Şimdi arkadaşlar kafesi görüyor musunuz? Şurada. Çıkartınca göreceksiniz şimdi. Acaba çıkmış mı diye ana arıyı çıkarmışlar mı? Bakacağım şimdi. Şöyle dursun. Evet, ben bunu nasıl zarar vermeden çıkartabilecek miyim? Arkadaşlar bayağı sıkıştırmışım. Sanki çıkmış mı? Göremiyorum. İçinde arkadaşlar. İçinden çıkıyorlar. Keki yemişler herhalde. Yok, kek daha var içinde arkadaşlar. O zaman daha duruyoruz herhalde. Beklemeye devam. Ne taraftaydı? Şöyleydi değil mi? Evet. Şuraya koyuyorum. Geri. Başarısız. Şu an için daha kek bitmemiş. İkinci gündü bu. Ben bunu şöyle sıkıştırıyorum yine. İki günde bitirmişler dedim. Koloni de güçlü. Keki yiyip bitirmişlerdir dedim ama maalesef henüz çıkmamış daha. Fazla hemen kurcalamadan geri kapatıyorum. Arıyı huzursuz etmeden. Ben ana arı bir kabullenmişlerdir diye ümit ediyordum ama dediğim gibi kek bitmemiş. Biraz daha bekleyecekler.
İnşallah kabul ederler arkadaşlar. Çok inatlaştım. Kaybettim bu konuda. Bölmeden olmaz dediler. Maalesef bölmem gerekiyormuş. 3 katlı kolonim zayıfladı. 2 kata indirdim. Ve de arkadaşlar gördüğünüz gibi ana arım da gitti. Şimdi sadece ana arının kabullenmesini bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Uzmanların, ustaların söylediklerini, literatürdekileri takip edin arkadaşlar. 3 gün sonra tekrar sonucu size bildireceğim. Kendinize iyi bakın. Bol verimli olsun. Hoşça kalın. Oldu.